Malum AK Parti tarafından, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından rakibiniz açıklandı. Murat Kurum e, sahada da artık e, insanlarla buluşmaya başladı ama e, hem onun adaylığını nasıl değerlendirirsiniz hem de aynı zamanda ilk gün e, Ulaştırma Bakanı ile yan yana gelip e, İstanbul'un ulaşım sorununu çözeceğiz dedi. Yanında bakanlar var, bakanların desteğiyle sahada bu durumu nasıl değerlendireceksiniz?
Ee, öncelikle e, Sayın Kurum'a e, hayırlı olsun demek isterim adaylığı. E, elbette İstanbul'da tarihi bir e, yerel seçim arifesindeyiz. Burada e, bir e, siyasi e, kurumun, çünkü yani bir ittifakın adayı, e, Cumhur İttifakı'nın adayıyla e, ilgili söyleyeceğim tek şey şu. E, umuyorum e, gayet nezaketli, İstanbul e, odaklı ve e, faaliyet, icraat, yapılan, yapılamayan e, üzerine e, kurulu bir e, süreçle e, yorumlanan bir seçim olsun. Temennimiz bu. E, daha önce biz aslında e, kurum, kuruluş ya da o kurumları temsil eden insanlarla e, farklı ortamlarda e, buluşmanın nezaketini, bir arada düşünmenin, bir arada konuşabilmenin önemini göstermiş bir yönetimiz. Bunu da İstanbul'a aday olan Sayın Kurum da en iyi bilenlerden birisidir. İstanbul'a dair kurduğumuz masalarda, ortamlarda nasıl İstanbul odaklı olduğumuzu, soruna çözüm odaklı olduğumuzu kendileri çok iyi bilirler ve hep arayışımız aslında aynı masada İstanbul'a çözümler bulmak olmuştur. Ee, tabii bunlar nasıl sonuçlanmıştır? Bunu zaman içerisinde derinlemesine e, konuşuruz, tartışırız. Bu e, elbette konuşulması gereken bir performanstır. Çünkü insanların iş yapma biçimleri, e, iş talip oldukları noktaya dönük de iş yapma e, biçimlerine dönük tahminleri e, ya da e, insanlarımızın karar verme reflekslerini güçlendirecek performans tespitleri olacaktır. Zamanla bunları konuşuruz. Ama dediğim gibi başarılar dilerim. Her zaman söyledim. Bizim bu dönemde odağımız on altı milyon ins- ins- insanımız olacak, İstanbullular olacak, hemşerilerim olacak. Onlarla konuşacağız, onları dinleyeceğiz ve onlarla sürece dair düşüncelerimizi paylaşacağız. Elbette bizim bu sürecimizde bize farklı model ya da metodlarla e, ahlaklı e, ya da e, iyi niyetli ya da e, centilmence olmayan usul ve usluplarla hareket edildiğinde de elbette gerektiği yerde ben ya da e, başka yol arkadaşlarım cevaplarını verirler. Onun dışında temennimiz, arzumuz bu yöndedir. E, belli ki e, Sayın Bakan'la olan fotoğraf, yani bu işin ne yazık ki belli ayarları ve dengeleri ülkemizde bu yeni rejimle beraber bozuldu.
E, ülkemizin e, belli bakanlıkları ya da kurumları, kuruluşları e, her ne koşulda olursa olsun e, bu tür ortamlara daha hassasiyetle yaklaşırlar ve yaklaşmalıdırlar. Ama yeni rejim, yeni sistem, başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi şahsi duruşu, dili ve tavrıyla beraber e, onun atadığı Sayın Bakanların tutum ve tavırlarıyla e, başka bir yere evrilmiştir. Ama biz buna alışığız, e, idmanlıyız, donanımlıyız. E, bu fotoğrafı e, elbette önemsemiyorum. E, niye önemsemiyorum? Çünkü e, İstanbul'da e, yaklaşık e, yirmi küsur yıldır e, iktidar olan bir e, siyasi aklın e, yaklaşık e, yirmi bir yılı aşkın süredir Türkiye'yi yöneten bir e, siyasi aklın e, çözüm bulamadığı, hatta durdurmak, kapatmak zorunda olduğu işleri biz açtık, ihya ettik, bitirdik, e, yapıyoruz. İşte bunun gibi böyle çamura e, ya da işte çöp, çarık e, şeklinde içi dolmuş yapılara dönüşmüş alanları şimdi böyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl e, ecdad yadigarı diyerek hayata kazandırıyoruz. Öyle tek bir fotoğrafla bu işler olsaydı muhtemeldir ki son yirmi bir yıl içerisinde muhtelif Ulaştırma Bakanları, muhtelif belediye başkan adayları ya da belediye başkanları binlerce fotoğraf çekilmişlerdir. Ama biz fotoğraf çekilmek değil, milletimizin sorunlarına çözüm bulmak için yola çıktık. Ee, bana başarılar, onlara da topyekün başarılar.
Yani hep sorduğumuzda asıl rakibimi, ben rakibimi biliyorum demiştiniz ve hani bu sözünüz hep Erdoğan'ı kastettiğinize yorumlanmıştı. Bu fikrinizden geri adım attınız mı yoksa yine karşınızda bu fotoğraflarla yine aynı noktada mısınız?
Yani sizin neye yorumladığınızı ben bilemem ama e, ben rakibimi biliyorum cümlesini yine tekrarlıyorum. Ben rakibimi biliyorum. Takdir halkımızındır. Kim nereye yorumlarsa.
Efendim, Murat Kurum'un ilk açıklamalarından bir de İstanbul'daki kentsel dönüşüme yönelikti. otuz dokuz ilçede e, topyekün aslında bir kentsel dönüşüme başlayacağını e, açıkladı. Sizin de daha önceki yapmış olduğunuz konuşmalarda aslında bunun ortak olarak çözülmesine yönelikti. Siz nasıl değerlendirmek istersiniz bu açıklamayı kendisi çünkü Çevre ve Şehircilik Bakanı'ydı.
Topyekün e, kelimesi doğru. E, İstanbul'un zaten e, kentsel dönüşümle olan mücadelesi doksan dokuz depreminden bu yana devam ediyor. Bu mücadelenin içerisinde muhtelif ilçe belediyeleri, Büyükşehir Belediyesi, TOKİ Şehircilik Bakanlığı gibi kurum kuruluşlar var. Ama son yirmi beş yıldır, yaklaşık yirmi dört yirmi beş yıldır verilen bu mücadele aynı hızda devam ettiği takdirde İstanbul'un tümden güçlü bir kent haline gelmesinin ömrü seksen doksan yıl.
Dolayısıyla şimdi böyle seçim öncesi bu tür e, cümleler kurmanın bir anlamı yok. Yalvardık, yakardık, ısrar ettik. Bu işi bütünlükçü bir hale getirelim. Bakın altı Şubat'ın yıl dönümüne yaklaşıyoruz. on bir şehrin düştüğü durum ortadayken yirmi bir yirmi iki yıldır bu ülkeyi yöneten bir hükümetin var olduğu bir yerde ve de hemen depremden iki üç yıl sonra, yani İstanbul depreminden, Gölcük depreminden, Düzce depreminden iki üç yıl sonra hükümete gelmiş bir yönetimin seksen doksan yıl, yüz yılda bitecek bir hızla bu işe eğildiği bir ortamda bu söylediklerinin ne geçerliliği vardır, ne anlamı vardır, ne inandırıcılığı vardır. Ama tek inandırıcı olan şey şudur. Tekrar söylüyorum. Bu işin tek başına çözümü olmaz, olamaz, olmamıştır da. Ama bunun şöyle bir çözümü vardır. Topyekün, hep birlikte, seferberlik. Bu duygularla hem Sayın Kurum Bakan iken hem mevcuttaki Sayın Bakan'a gidip ne düşündüğümüzü içtenlikle, içimizi tamamen ortaya dökerek, masaya koyarak e, ortaya koymuş bir belediye başkanı olarak ne yazık ki bütün bu başlangıçtaki iyi niyetli, samimi konuşmaların akabinde görüşmeler, konuşmalar kesilmiş. Genelde şöyle bir işaret yapılmış yani. Hani şöyle bir işaretle yön gösterilmiştir bana. Bunun ne anlama geldiğini onlar izah etsin, ben değil. Yani e, ve karar verilemediği, bu işin siyaset üstü tutulamadığının işaretini böyle göstermişlerdir. O bağlamda ben e, Sayın e, Kurum'un topyekün cümlesini anlıyorum ama o topyekün seferberlik duygusuna bir katkıları olmadığını görüyorum. E, bundan sonra olmasını arzu ederim. Konum, makam ne olursa olsun, partiler, işte az önce dediğim bakanlıklar, belediyeler, İstanbul deprem e, sorunu, İstanbul'un dayanıklı bir kent olma problemi e, büyük bir seferberlikle çözülebilir. Bu seferberliğin içinde herkes vardır. Siyaset üstü olmalıdır. Hele hele bütün depremle ilgili mücadele millidir ama e, İstanbul'a dair daha büyük bir milli sorumluluk vardır. Çünkü bir beka sorunudur. Ben hala aynı masada çalışmaya ve o masanın neferi olmaya hazırım İstanbul halkı adına belediye başkanı olarak. Bir adım geri atmam. O masada olmaktan onur duyarım, keyif duyarım. Gelin onu konuşalım. Biz ta söyledik, bunun yasası bile çıksın dedik. Bir yasa çıktı. Millet malından mülkünden endişe eder hale geldi. Bir yasa çıktı. Adı deprem başkanlığı diye başkanlık oldu. Zaten var TOKİ başkanlığı. Yani bir e, manalı yere erişmedi. E, takip ediyoruz süreci. Bizde çözüm var. Bizde topyekün çözüm var.
Başkanım, İstanbul İttifakı ile ilgili bir açıklamanız olmuş galiba.
Ee, yani iki bin on dokuzdaki kadar kolay olmayacağı yönünde yanlış anlamadıysak.
Şöyle, şöyle e, siyasi ittifakın iki bin on dokuzdaki gibi olamayacağını, dolayısıyla bu dönemin e, daha farklı ve zor olduğunu ifade ettim. Ama ben tam aksine İstanbul İttifakı'nın daha kolay olabileceğini, toplumsal ittifakın, toplumsal birlikteliğin, kent uzlaşısının, kentle ilgili konularda uzlaşmanın daha güçlü olabileceğini, örneğin şehri tepeden tırnağa yararak Kanal İstanbul yapmanın bu kente zararlı olduğunu en az bu kentte yaşayan yüzde altmış beş insan biliyor. Ben de diyorum biz bunun karşısındayız. Başka bir anlayışta diyor ki hayır, biz gelir gelmez İstanbul'u baştan başa yaracağız ve burayı açacağız. Sağına soluna da iki buçuk üç milyonluk şehir yapacağız. Bunu da sosyal konut yapacağız umuduyla söylüyorlar. Yapmazlar, kenti bitirirler, İstanbul'u bitirirler. Mesela bu bir kent uzlaşısı altyapısıdır. Bu ve benzeri onlarca, yüzlerce madde sıralarız. Biz bunun altına imza atarız ve bu imzayı attığımız anda onun altına da bu kentin en az yüzde altmış altmış beşi imza atar ve uzlaşırız. Bunun adı da İstanbul İttifakı'dır. Biz bunu rahatlıkla kurarız ve kuracağız. Umut ederim e, siyasi anlayışlar da bu, bu kavramla e, ilgili daha detaylı, daha derin düşünerek hareket ederler. Ama e, iki bin on dokuzdan daha zor bir siyasi ittifak gözüküyor.
Onlarla bir görüşme talebiniz olacak mı?
Yani şu anda beni e, tabii İstanbul ölçeğindeki konular ilgilendiriyor. Elbette ki genel merkezimizin, e, Sayın Genel Başkanımızın e, nezdinde siyasi partilerle görüşmeler sürüyor, sürecektir. Ama ne sonuç alınır bilemem. Ben yereldeki inisiyatifi aktarmakla mesulüm. Şu an benim gördüğüm inisiyatif bu yönde.
Başkanım, Sayın Kurum'un adı açıklandıktan sonra biz İstanbul'un üç ilçesinde sokak röportajı yaptık. Esenler, Bağcılar ve Bahçelievler. Sizin önde iki misli, üç misli farklı çıkıyorsunuz. Bu e, performansı seçim gününe kadar devam ettirebilecek misiniz? Sizde de böyle anketler var mı? Bayağı öndesiniz çünkü şu an.
Ya İstanbul seçimi her zaman zor bir seçimdir. İstanbul seçimi e, nefes e, nefese e, büyük bir efor, büyük bir güç gerektirir. E, dolayısıyla e, rakibin pozisyonuna bakmadan e, kendi rekorlarını kıran bir maraton koşucusu ya da bir yüz metre sprinteri gibi sürece odaklı ve her daim rekor kıracak derecede koşuya hazır bir e, adaylık gerektirir. Ben öyle bir adayım. E, arkamda kimin e, arkamda kimin koştuğuna bakmam. Ben önümde kıracağım rekorlara bakarak koşmaya devam edeceğim. E, sonucu Allah bilir. Peki, teşekkür ederiz.